Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle uzun zamandır beklenen Hungry Shark detayları çekiyorum. Ve arkadaşlar bu arada şu Magma Jire'ye falan birkaç köpek balığına daha kostüm geldiğini biliyorum. Çevik Bey'le ee, Kara Çekici. Onların videosunu da normalde çekecektim ama elmasıma bakın. Evet. Hiçbirini alamam. Üzgünüm. Neyse. Şimdi ilk detaydan başlayalım. Detay hızlı giriş yaptım yine. Şey arkadaşlar niye olduğunu bilmiyorum. Ben de bakın sol üstte normalde kamera çıkıyordu. Kamera yok. Burada çıkıyordu bazen kamera. Burada da kamera yok bende. <clears throat> Onu biliyorsanız yazın ama bu detay kamerayla, o yüzden ben yapamayacağım. Ee, size söylerim. Sizde kamera varsa siz kendi krakeninizle yapabilirsiniz. Tabii krakeniniz de varsa. Arkadaşlar krakene kamerayı alıp çeviriyorsunuz. Ağzını çeviriyorsunuz. Ve Kraken'in kuş gagası gibi bir ağzı var. Bilmiyorum bu detay sayılır mı ama bana çok saçma geldi. Koskoca canavarsın, kuş gagası var ağzında. Kuş gagası gibi bir ağzı var. Bakın açıp kapanıyor. Küçücük gözüküyor böyle. Bir açıyor bir kapatıyor. Kuş gagası gibi ağzı var. Şimdi sıradaki detaya geçelim. Arkadaşlar. Lan bir rekorder gitti, neyse. Kayıtta herhalde. Sıradaki bir detay değil. Bug. Bakın Nessie şu an böyle gidiyor ya, takıla takıla. Ya takıla takıla gitmiyor da bakın böyle dimdik gidiyor. Bu bug. Arada bir böyle oluyor. Bu Nessie'nin normalde heh, şimdi düzeldi. Böyle kıvrıla kıvrıla gitmesi lazım. Ama portal kullanınca falan bug'a giriyor, öyle oluyor. Hemen şu portal doldurayım. Işınlanayım bir yere, bakın bug'a giriyor. Bir de bu daha çok havada şey olunca bug'a giriyor. Neydi? Havada havaya teleportlanınca. Aşağı düşerken öyle oluyor bakın. Şu anda kıvrıla kıvrıla gidebiliyor Nessie. Böyle bir tane bug oluyor. Ben oynarken hep oluyor böyle. Bilmiyorum, belki Nessie'niz varsa biliyorsunuzdur. Böyle dümdüz gitmesi gerekirken böyle çık böyle kalıyor. Hiç kıvrılmıyor. Şu ultiyi de doldurayım hemen. Höpür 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 höpür. Bu arada şey e, hepinize hayırlı Ramazanlar da Muhammed Kerem Karakuş'la iftara doğru video yapacağım. Yapayım mı? İftara doğru dediğinizde neyse şey arkadaşlar, ne bileyim, oruç tutarken canınız mı sıkılıyor? İftara kadar izleyecek video mu arıyorsunuz? Da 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 canınız mı sıkılıyor değil de çok mu acıkıyorsunuz? İftara kadar izleyecek videoda dadan bir saatlik video yapacağım Muhammed Kerem'le iftara doğru diye. Neyse şimdi bakın ulti doldu. Basıyorum. Al işte şu suyun altında çıktı. Ya arkadaşlar ben biraz Nessie ile oynayayım oynayayım. Bu bug olunca videoyu tekrar başlatırım.
Videoyu kapatamıyorum. Hah. Arkadaşlar şimdi de kıyafet deney giydirdim, öyle yapacağım. Kıyafetle oynarken oluyordu çünkü ben de bu bak. La bir rekordur yine köşeye gitti. Videoyu durduracağım, yapınca geri başlatacağım.
A few moments later.
Arkadaşlar e, bu bug'ı düzeltmişler galiba. Çünkü ben bunu yaparken oldu lan. Vid- Arkadaşlar kurgu yok. Videoyu başlattım. Oldu. Yemin ederim oldu. Arkadaşlar size yemin ediyorum kurgu yok. Bakın yemin ettim. İki buçuk dakikadır oynuyorum. Hatta bu bug'u alt, galiba oyundan kaldırmışlar diyecektim. Videoyu başlattım, bug oldu. Bakın şu an kıpırdıyorum kıpırdıyorum. Neyse kıpırdamıyor. Böyle takıldı, çubuk gibi kaldı. Ama şöyle itici güç basınca düzeliyor galiba. Yo, düzelmedi bakın. Hala böyle. Bir de normal halini göstereceğim şimdi. Şu bu düzelsin. Portaldan geçince düzelir galiba da burada geçemiyormuşuz. Aa bakın düzeldi. Yo düzelmedi. Hala çubuk gibi kaldı. Arkadaşlar şöyle düzeldi. Bakın daha demin çubuk gibi gidiyordu. Aa yine öyle lan. Kıvrılamıyor. Ya şu bu arkadaşlar neydi? Şu buz bölgesinde bir süre bitsin, normal yerde yaparım ya da yaparsam yine videoyu başlatayım şöyle düzeltirsem. Arkadaşlar ee, düzeldi. Gördüğünüz gibi daha demin böyle çubuk gibi gidiyordu ya. Sağa sola gidince yine çubuk gibi oluyordu ya. Normalde bunun böyle olması gerekiyor. Ana yine olmuyor. Ha portal basılıyormuş burada da. Lan kafam sıkıştı. Ya arkadaşlar hatta ben çıkayım oyuna bir daha gireyim öyle göstereyim de şu buz bölgesi boşa gitmesin. Biraz elmas kasayım. Hı, arkadaşlar bu sefer gerçekten oldu. Bakın şöyle dönüşlerde. Ana! Arkadaşlar V-Recorder lanetli. beş saattir düzelmişti. V-Recorder'ı başlattım. İtici güç bastım, yine bozuldu. İtici güç basınca bozuluyor galiba. Bakın böyle kaldı. Dönemiyor. Ya dönebiliyor da kafasını falan hiç kıpırdatmıyor. Dınınının. Ya hatta ben direkt yapmakla uğraşmayayım. Size farkı göstermek için şey yapayım arkadaşlar. Şu an sağda solda falan oyuna ilk başladığımdaki hali gelmiştir. Koymuşumdur ben. Bakın böyleyken dönemiyor. Ama oyuna başladığım halindeyken böyle fıtı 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 diye dönüyor. Ya şimdi de fıtı fıtı yapınca böyle oluyor da tam dönemiyor. Bildiğim böyle yuvarlak çiziyor.
Neyse arkadaşlar. Sıradaki detaya geçelim. Arkadaşlar V-Recorder lanetli ya. Ben bakın şimdi yine olmadı. Galiba bu şeyle alakalı bir şey. V-Recorder'ı durdurunca mis gibi kıvrılıyor. V-Recorder'ı başlatınca yine böyle çubuk adam bug'ına giriyor. Böyle kıpırdayamıyor. Ama o büyük ihtimalle şey arkadaşlar, siz şey demiştiniz. V-Recorder biraz kastırıyormuş. <laughs> Ne oldu lan öyle? Duvara girdim. Bug içinde bug buldum. Neyse. İşte videoya ilk başladığım halini koyarım sağda solda bir yere. Şimdi gerçekten geçelim öbür bug'a. Ama büyük ihtimalle şimdi V-Recorder'ı durdurunca bir daha kıvrılacak. Arkadaşlar bu bug galiba sadece şey yüzünden oluyor. Neydi o? V-Recorder oyunu kastırdığı için falan oluyor. Böyle şeyler olunca oluyor büyük ihtimalle şu anda. Eskiden ama normalde oynarken de oluyordu. Bak böyle şey çubuk gibi takılıp kalıyordu. Ya neyse, bu şeyde detayda çok fazla zaman kaybettik. Öbürüne hemen geçiyor. Arkadaşlar sıradaki detayım ise bu detaydan sayılır mı bilmiyorum ama zaten videonun başında demiş miydim hatırlamıyorum. Kostümlerini demiştim hatta bunların. Bunlara kostüm geldi arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi ya Çekiçbaş'ın zaten yavrusu kuşanılıydı da bunların artık yavrularını tekrardan kuşanabiliyoruz. Ubisoft benim videomu izlemiş. Videoda diyordum bakın Bay Çevik'in yavrusunu taktım mesela. Şey Godzilla'nın yavrusu bende yok ama bakın Godzilla'nın yavrusu da burada duruyor. Jirachen diye. Neyse şimdi diğer detaya geçelim. Videoyu durduramayayım. <laughs> Durmuyor lan video. Arkadaşlar sıradaki detayımız Titanic'e gönderme. Gördüğünüz gibi ya denizaltını patlatayım da. Şurada geminin ucunda iki tane iskelet böyle duruyor. Bu Titanic'e gönderme arkadaşlar. Ee, şimdi e, şimdi sağda solda fotoğrafı duruyor. Titanic'te de böyle iskeletler şey oluyor arkadaşlar. Böyle ya iskeletler diyorum ben de. İki, bir tane adam bir tane kadın işte böyle duruyor geminin tam ucunda. Arkadaşlar burada salak yüz malak yüz gibi oyunun sesini açık unutmuşum. O ne demek ben de bilmiyorum ama e, o yüzden konuştuklarımdan hiçbiri anlaşılmıyor. Burada kısacası diyorum ki e, burada bu, bu detayı buz map'inin koymalarının sebebi Titanic'in filminde de buzdağına çarpıp gemi batıyordu. Ona gönderme yapmışlar. Ha şimdi videonun devamını geçiyorsunuz. Videonun devamında iyi seyirler. İki detaya.
Arkadaşlar bu detayı bence bilmeyen yoktur ama ben yine de göstereyim. Bu buzul denizinde gördüğünüz gibi Hungry Shark Evolution'daki alan var. Ya büyük ihtimalle Alan diye okunuyor ama ben alan diyorum. Arkadaşlar alan alan ölüyorum da öldük. Neyse, alanın da şu an sağda solda bir yerde fotoğrafı gelir. Gördüğünüz gibi burada alan da var. Şimdi sıradaki detaya geçelim. Arkadaşlar burada da oyunun sesi yüzünden dediklerimden hiçbir anlaşılmamış. O yüzden bu videonun bu kısmını sessize aldım. Yine arkadan seslendirme yapıyorum. Burada anlattığım şey ise şu gördüğünüz kemikler oyunda eskiden yoktu. Oyuna gelen bir güncelleme ile haritanın farklı farklı yerlerine bu değişik değişik kemikler eklendi. Burada da bunu anlatıyorum. Ee, o zaman devam edelim. Buzlu haritada bunlar yoktu. Ama e, bir güncelleme ile, hangi güncelleme olduğunu bilmiyorum, oyuna bunlar eklendi. Yani bu kemiklerin amacı ne? Niye bunları ekledi Ubisoft? Hiç bilmiyoruz. Haritanın da farklı farklı yerlerinde şöyle kemikler var etrafta. Ee, neyse. Ölüyorum. Şimdi sıradaki detaya geçelim. Arkadaşlar sıradaki detayda bu detayı öylesine oynuyordum. Oynarken fark ettim. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burada da anlattığım şey, e, yine arkadan seslendiriyorum bu arada. Ben bu detayı yeni fark ettim oyunu oynarken. Gördüğünüz gibi bu güncellemeyle gelmiş galiba. Böyle bir şey yoktu. E, e, alfa zombi köpek balığıyla bir köpek balığını zombileştirdiğinizde orada öyle gözüküyor dönen şeyin etrafında kaç köpek balığı oldu. Mesela bakın burada köpek balıklarım öldü. Hepsi gitti onun etrafında dönenlerin. Bir tane daha köpek balığı alayım. Orada köpek balığı işareti çıkıyor. Bir tane daha köpek balığı yaptım. İki tane köpek balığı işareti çıkıyor abi. Arkadaşlar bu arada unuttuğum detaylar varsa Discord'dan bizimle yazabilirsiniz. Ya köpek balığı çıksana karşıma göstersin. Köpek balığı. Aha da büyük bir insan. Bakın şimdi orada bir tane köpek balığı, şimdi iki tane köpek balığı işareti çıkıyor, dönüyor. Onların ihtimalle zoom yapıp size gösteririm. Buna tıklayınca da o köpek balığı işaretleri gidiyor. Neyse sıradaki detaya geçelim.
Arka Evet, artık yine söylememe bile gerek yok. Yine arkadan seslendiriyorum. Burada da şu Mecha Godzilla'nın arkasındaki şu güneş şeklindeki logo. Zaten onu ekrana koydum fotoğrafını. O logodan bahsediyorum. Bu ne olabilir diye. Ne bileyim mesela oyuna girince şeyde de tabelada da çıkıyor. Bakın burada onu gösteriyorum. Şu so, zombi köpek balığının kuyruğunun altındaki tabelada o var. İşte gördüğünüz gibi. Ee, bu logo zaten şeyi anlatıyorum. Fugol'un bir sürü animasyonlarında da var. Burada başka yerlerde var mı diye arıyorum logo. Mesela robot köpek balığına bakıyorum. O da robot olduğu için bunda da olabilir logo. Ee, Fugol'un çoğu videosunda görüyoruz bu logoyu zaten animasyonlarında. Bu, bu logo ne olabilir falan işte. Onları anlatıyorum. Ama illa ki bir yerlerde de vardır. Çünkü arkadaşlar Fugol'un bir sürü animasyonunda, bir sürü Hungry Shark şeyinde bu logoyu gördük. Bu bir gizem olabilir. Bilmiyorum. Gördüğünüz gibi şu güneş logosu. Diye okey yapıyor böyle. Neyse. Sıradaki detay. Sıradaki detayımız arkadaşlar. E, Hungry Dragon'dan gördüğünüz gibi Çene Jami'nin çene kıran kostümünde köpek balığı logosu var. Du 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 du. Böyle de bir detaydı işte, küçük bir detay göstereyim dedim. Bunu zaten bu kostüm alanlar fark etmiştir. Arkadaşlar Hungry Dragon'da da fazla detay yok zaten, başka detay bulamadım. O yüzden yine şöyle Ambra'yla videoyu bitiriyorum. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bye bye. Evet, nefesim bitti. Bye bye.